Arkadaşlar bugün Birol Karalı abimize destek amaçlı video çekiyoruz. Ben Ağrılıyım. Yaşım 14. Birol Karalı abimin büyük bir takipçisiyim. Kuş beslemeyi seviyorum. Kendisini kümesime de bekliyorum. Kuşlarımı teker teker tanıtayım. Bunlar bir çift mavilerim. Şöyle. Şöyle de bir çift dumanlı var. Oyunlular. Damızlığa ayırdım kuşlar. Arka tepe mavinin kardeşi, kızı. O da onun eşi. Ankara kuşu diyorlar buna da. Bu kuşumuzun eşi de arka tepelerdendi. Kaçtı kendisi. Bu dumanlı uçurduğum kuş hava seferinde. Bu da dumanlının kardeşi. Bu artık kendi görevini bitirdi. Uçurdum, zevk aldım. Şimdi kaldırsam 1,5-2 saat uçar ama hayvan tüyde. Böyle abi kuşlarım. Teker teker hepsini yere atmış. Çektim. Allah hadi yine. O kuşun kanadında bir sorun var abi. Atmaca vurdu onu. Bu da arka tepelerin annesi. Böyle abi kümesimize geçersek, kümesimiz yan odada abi. Şu an havalar soğuk olduğu için şey yapıyoruz. Böyle diğer odaları çıkartıp hava aldırıyoruz. Yukarıya çıkamıyoruz. Şöyle abi kümesimizi göstereyim. Kümesimiz abi bu şekilde. Şöyle abi straforlar falan. Uçurduğum kuş yok abi şu an. Yavrular vardı.
Böyle abi. Birol Karalı abimizin kanalına abone olmayı unutmayın. Kendisi çok emek veriyor. Videoları çok hoş. Beğeniyorum onun videolarını. Bayağıdır takipçisiyim. Abi kuş güzel bir şey. Küçüklüğümüzden beri besliyoruz. 7 yaşından beri ben kuş besliyorum abi. Ya benim kümesimi patlattılar abi. Bunlar şimdi bir ay oldu. Kümesi de değiştireli bir ay oldu bunlar. Böyle bir ay oldu bunlar almak. Beyaz da Arap vardı abi. Onları atmacaya kaptırdık. Öyle abi kuşlarımız. Tamamdır.